Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle yeni gelen kameramı açıyoruz. Şimdi buradan açılıyor. Şöyle bir saniye. Arkadaşlar kameramız böyle. Tamam arkadaşlar, hemen sabitleyip geliyorum. Evet arkadaşlar, şöyle sabitledim. Evet, böyle bir kutusu var. Ay, yüzümü göstermeyeceğim. Tabii niye göstereyim. Böyle. Böyle arkadaşlar, şöyle silmek için gelmiş. Çok heyecanlıyım şu an sizlerle çünkü bisiklet videosu çekebileceğim. Şöyle. Buradan sanırım açılıyor. Ah, açamadık. Neyse. Şöyle kalsın. Yok. Böyle. Arkadaşlar. Buradan şarj kablosu geldi böyle. Şarj kablosu geliyor. Bir de böyle bir şey geliyor. Bu sanırım takmak için. Bir de aparat geliyor kaskı takmak için. Yedekler de var. Evet, şarj kablosu bu. Tam sanırım şarja takmak için çıkaracağız. Durun. Çıkartıp geliyor. Çıkartamıyorum ki. Evet, çıkarttık arkadaşlar. <laughs> Kamera uçtu. Evet, böyle gördüğünüz üzere. Şimdi açayım. Dur, şarj. Hemen şarja takıp gidiyorum. Let's go. Ve arkadaşlar şarjı ettim. SD kartı da alıp hemen sipariş edip taktım. Şimdi açıyoruz. Bir saniye, ben bir bakmak istiyorum. 118 GB'ı var. Böyle gösteriyor. Güzel gösteriyor. Sanırım ayarlardan da böyle girebiliyoruz. Buraya basılı tutarsak ayarlara giriyoruz diye biliyorum. Şimdi bir SD kartını çıkartayım. Durun, bir ters çevirebiliyor muyum kamerayı? Aa, telefon böyle gözüküyor.
Evet arkadaşlar. Şimdi kamerayı yine çevireyim bari. Evet, böyle. Kapatma tuşu herhalde uzun tutunca. Bari şöyle bir sileyim. Şunlara. Şimdi şu kask aparatını takıp geliyorum. Şöyle göstereyim kask aparatını. Buna. Evet arkadaşlar, şimdi bunu. Evet. Kaskımız böyle yaptık. Arkadaşlar ben şimdi böyle bir şey de gelmiş. Onu da yapıştırdım. Yanlara <laughs> şuraya iPhone şey yapıştırdım. Şimdi kamerayı takıyoruz diye biliyorum. Kamerayı taktıktan sonra böyle sıkıyoruz. Sonra kasktan böyle geçirdik. Böyle gözüküyor. Bu da sanırım gidona takmak için. Şimdi bir de bunu açmak için biraz güç lazım. Yok, yanlış yerden açıyorum. Evet, gördüğünüz üzere çok güç lazım için. Ben biraz zorlanıyorum. Dur şöyle silelim. Evet, buradan şarj edilmiyor maalesef. Şimdi bir bunu takalım deneyelim. Böyle çıkartıyoruz. Evet, şunu açabiliyor muyuz? Açamıyoruz. Tamam, o zaman şöyle. Bunu arkadaşlar böyle bir göstereyim. Şöyle. Neyse, ben bunu hemen açıp geliyorum. Evet arkadaşlar, açtım. Gördüğünüz üzere. Yine kamerayı sabitliyorum. Şimdi buradan Allah, yine kamera uçtu. Şimdi böyle takıyorum. Böyle. Böyle de videoyla sabitleyeceğiz sanırım. Tam çıksın. Daha nasıl çıkartacağız? Heh, şöyle. Evet, çıktı. Evet. Çıktı arkadaşlar. Şimdi ben bir çekim yapacağım. Ve sonra size izlettireceğim.
Evet arkadaşlar. Geldik, taktık. Bu koruyucu sanırım. Böyle tutup da gezdirebiliyoruz. Evet arkadaşlar. Böyle bir saniye. Evet arkadaşlar. Kapattım. Çekim yapamadım da. Bisiklet videoları çekebileceğim sizlerle. Videomuz bu kadardı. Görüşürüz. Bay bay. Like atıp abone olmayı unutmayın. Ve bay bay.